الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له، الذي لا أحصي ثناء عليه كما أثنى على نفسه، عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا إله غيره. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله السابق إلى الأنام نوره ورحمة للعالمين ظهوره، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وأحفاده أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم.
Muhterem Müslümanlar, mümin imanıyla, ibadetiyle başkalarından ayrıldığı gibi davranışlarındaki ağırlık, vekar ve ciddiyetle de başkalarından ayrılır. Mümin nevi şahsına mahsus bir havası, bir hüviyeti vardır. Mümin kendine has keyfiyeti gösterdiği her yerde Frenkçi ifadesiyle o orijinal karşılanır. Zira onun gibi insan yoktur. Onun gibi hayata bakan yoktur. Düşüncede başka, tasavvurda başka, davranışlarında başka, bütün amelinde, bütün ufulelerinde başka, bütün bu başkalıklarıyla insanlardan başka bir hayatı, bir davranışı vardır. Ve asıl mesele de bu hüviyette görünmek. Asıl mesele bu hüviyette örnek olarak insanımızın karşısına çıkmak.
Fahri Kainat Efendimiz bize bunu ders verdi. Asırlarca büyüklerimiz sahabeden başlayarak günümüze kadar bu meseleye rasanet kazandırmak, rası hakikatler haline getirmek, bunu köklendirmek, sarsılmaması için lazım gelen her şeyi yaptılar. Mümini kendi hüviyetiyle görünebileceği havaya ulaştırma. Müminin müminliği içinde, mümince davranışları içinde, kafir davranışlarına, ehli dalalet davranışlarına yer vermemek. Müminler arasındaki, insanlar arasındaki münasebeti de aynı açıdan ele alacağız. Mümin insanlara karşı münasebetinde de yine ciddi bir farklılık içindedir. Üstün ve semavi bir anlayışı vardır. O anlayış ancak melekler arasında caridir. Onu biz ilk mukteda bihimizden, rehberi külümüzden, Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'dan öğrendik. Bugüne kadar da sağlam binlerce müceddit ve müçtehit kafasıyla öyle bir rasanet kazandı ki, onun aksini içimizde düşünmek, kalbimizde aksine yer vermek, İnşallah bizim için bundan sonra mümkün olmayacaktır. Kinlere, nefretlere yer vermeyeceğiz. Kinin ve nefretin aksi rıfktır ve hilimdir. Yumuşak olmaktır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, İzâ ahabballahu ehle beytin edhale aleyhimur rifk. Allah Celle Celaluhu bir aileyi, bir topluluğu, bir klanı sevdi mi, sevmek murad etti mi, onların arasına rifk kor, şefkat kor, mülayemet kor, insanlık kor, anlayış kor ve rahatlık vaz eder ve o aile rahat yaşar. Ayşe-i Sıddıka radıyallahu anha öfkelendiği bir zamanda, Ya Ayşetu aleyki bir rıfk fe inna la yedhulu fi şeyin ev fe innehu la yedhulu fi şeyin illa zânehu ve la yunza'u min şeyin illa şânehu. Ne oluyor ya Ayşem? Sen rıfktan ayrılmamalısın. Rıfk öyle bir şeydir ki neyin içine girerse onu süsler, zinetlendirir, debdebiye kavuşturur. Ve bir şey ki rıfktan mahrumdur, o her şeyden mahrumdur. Çirkinliğe maruz kalmıştır. Rıfk Resul-i Ekrem'in sıfatıdır. Kin şeytanın sıfatıdır. Rabbimiz refiktir. Hazreti Muhammed de refiktir. Seyyidina Hazreti Mesih de refiktir. Gazap şeytanın sıfatıdır. Kindarlık da şeytanın sıfatıdır. Binaenaleyh herkes sıfatlarıyla, kimin sıfatını taşıyorsa er geç ona ulaşacak, ona varacaktır. İnsan sevdiğiyle beraber olacaktır. Sıfatlarını yaşadığıyla beraber olacaktır. Kin ve nefretle yıkılmış bir gönle sahip olmadan Allah bizi muhafaza buyursun.
Binlerce dağ idare edici, yıkıp dökücü hadiseden sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam, Hicret-i Seniye'nin 8. senesi Mekke-i Mükerreme'ye istikameten azmi rah ediyordu. Allah Celle Celaluhu Hudeybiye musalahasıyla kendisine vaid buyurdu. Ve bu istikamette Fetih Suresini inzal buyurdu. Mekke fethini kendisine müyesser kılmıştım. Ordu da sevinç içindeydi, Resul-i Ekrem de sevinç içindeydi. Mekke'nin yakınına gelinceye kadar da kimse ne Mekke'nin geleceğinden ne de Mekke'ye gelecek ordudan haberi yoktu. Belki Mekke'de sevinç içindeydim. Aradan yıllar geçmiştim. Mekke bir zamanlar peygamberine kavuşmuştum. Hazreti İbrahim'den sonra ona ait bütün şairin köhneleşmesi, fersudeleşmesi, ilahi bütün şairin altının üstüne gelmesi karşısında yerin göbeği Mekke mahzun idim. Kendisine Ebu Kubeys tepesine yakın bir yerde, bir hanede Resul-i Ekrem isminde, Hz. Muhammed isminde bir çocuk dünyaya geldi, beşareti ulaştırıldığı an, o adeta siyah örtüsü altında cennetlere doğru pervaz ediyor gibi bir hal, bir hava kazanmıştım. Ama aradan 40 sene geçmiş, peygamberin vazife yaptığına şahit olmamıştım. Peygamber vazifeyle yanı başında dikilip Kabe'nin manasını haykırdığı an ise La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah, El-Ka'betü Beytullah hakikatına karşı haince ve kin içinde karşı koymalar olmuştum. Şeytanın adamları, şeytanın askerleri ve şeytanın aveneleri kinin topluluğu, nefretin topluluğu, refik ve şefik olan, rıfkın ve şefkatin insanı Hazreti Muhammed'e karşı çıkıyordum. 7-8 sene, 10 sene Mekke'nin sağında solunda yine Mekke'nin boynuna beklediği gerdanlığı takamamıştım. Buna muvaffak olamamıştım. İçinde ve sırtındaki putları atamamıştım. Orayı pisliklerden temizleme imkanı doğmamıştım. Yerin göbeğini, yerin en azizi terk edip giderken Kabe bir kere daha siyah örtülerine bürünmüştü. 8 sene daha dişini sıkmış, onun yeniden gerisin geriye dönmesini intizar ediyordu. Kendisine bir konaklık mesafede Resulullah'ın fethi ordusunun ışıklarının yandığı haber verilince Kabe yeniden kanat alıp uçmaya başlamıştı. Yarın bağrında olacaktı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Elinde kılıç ama şefkatin ve re'fetin peygamberi. Yarın bağrında olacaktı Beytullah'ın. Ve oldu da bağrında Beytullah'ın.
O güne kadar binlerce kötülük yapmış, her vadide karşısına çıkmış, akla hayale gelmedik şeyleri onun için tuzak olarak kurmuş, yeni yeni akla hayale gelmedik komplolar hazırlamış ve Resul-i Ekrem Mekke'nin içine gireceği ana kadar bir an kötülükten dur olmamış bir cemaat. Resul-i Ekrem onların omuzlarına basa basa Beytullah'ın yanına kadar gitti. Bütün Mekke inliyordu. La ilahe illallah, la şerike leh, sadaka va'deh ve nasara abdeh ve hazemel ahzâbe vahde diyordu. Bütün sahabi coşmuş, bir bayram havası yaşıyorlardı. Allah'tan başka mabudu mutlak yoktur. Onun eşi ortağı yoktur. Putlar ona eş ortak olamaz ve Kabe'yi dolduramazlar. Allah peygamberine vaat ettiği şeyde doğru çıktım. Peygamberine vaat ettiği şeyi yerine getirdim. Allah kulu Hazreti Muhammed'e yardım ettim. Bu kafir ordusunu Allah tek başına hezimete uğrattım. Şu kulluktaki derinliğe bakın. Kabe fethediliyor. Hazreti Muhammed fethetti demiyor. Allah Kabe'yi fethettim. Kuluna verdiği sözü doğru çıkardım. Allah kuluna nusret verdim. Kul diyor. O yüceldiği yerde en yüce payesi kuldum. Ben kulum diyordum. Sultanlara tac giydireceği yerde kulluğunu anıyordum. Kullukla görünüyordum. Zira büyüklerde büyüklüğün alameti tevazüdür. Küçüklerde küçüklüğün alameti büyük görünmektir. Kim aşağı ise o büyük görünecektir. Kim de yüce ise başı bulutlar kadar, o da küçük göründükçe küçük görünecektir. Ve büyük kadın Ayşe-i Sıddika'ya bakın. Kabe'den içeriye girerken, harem hudutlarından içeriye girerken bir merkubun sırtındaydım. Öylesine hicap içindeydi ki, devenin veyahut da merkebin sırtındaki eyerin kaşını alnı değecek gibi iki büklümdü Resul-i Ekrem. Hicap içinde giriyordu. Rabbim sana sığınırım. Senin beytinin bulunduğu yere gururla girmeden sana sığınırım. İşte bu tavır ve davranış bunu ifade ediyordum. Nasara abdem ve hazemel ahzâbe vahdem. Kuluna yardım ettim ve bütün küfür ordularını o tek başına mağlup etti, hezimete uğrattım. Hazreti Muhammed değil, orduları Allah hezimete uğrattım. Mekke bununla inim inim inliyor. Putlar aşağıya dökülürken her sahabi bunu söylüyor. Beytullah'ın her köşesinden, her rüknünden bu ses yükseliyor. Hazreti Ali bu sesle mest ve sermest. Ömer maşukuna kavuşmuşluk içinde bu sesle mest ve sermest.
Ve sonra Hazreti Bilal, Enes gibi sahabi anlatıyor. Resul-i Ekrem Beytullah'ın içine daldı. Hasret Beytullah'ın içine girdi. Ancak yanında iki kişi vardı. Orada namaz kıldı, iki rekat namaz kıldı. Beytullah'a ben geldim diyordu. O da ona hoş amede ediyordu. Ve sonra dolmuş dolu insan, zengin insan, içi rahat insan, kine gönlünde yer vermeyen insan, rafetin ve rifkin insanım. Ellerini kapının sövelerine koydu ve müşriklere şöyle sesleniyordu. مَا تَقُولُونَ ve مَا تَظُنُّونَ. Ne diyorsunuz ve benim için ne düşünüyorsunuz? Hepsi Hazreti Ali'den öğrenmişlerdi. Ehun karimun ve ibnu ammin karimun. Sen kerim bir kardeşsin. Kerim bir kardeşimizin oğlu, amcamızın oğlusun. Sen şerefli bir insansın. Senin şerefine karşı biz naseza, nabeca şeyler yaptık ama sultana sultanlık, nitekim gedaya da gedalık yaraşır diyorlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, İzhebu entumut tulaka. Gidiniz, hepiniz serbestsiniz. La tesribe aleykumul yevm. Bugün benden tevbih yoktur. Kimseyi kınama yoktur. Günahını yüzüne vurma yoktur. İnsanı eleştirme ve didiştirme yoktur diyordum. Bu ne müthiş bir af ilanıydı. Bu ne müthiş bir şefkatti. Bu nasıl bir rifkti. Öyle bir rifk idi ki bu şefkat, bu re'fet atmosferi genişledikçe bu atmosferin içine giren herkes bundan müteessir huzuru Risalet Penahi'ye koşuyor. Mekke fethedileceği ana kadar dahi kılıcını elinden bırakmayan İkrime gibi kimseler koşuyor. Bu şefkatli kucağa kendilerini atıyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorlardı. İkrime ta Yemen'e kadar kaçmıştım. Mekke'ye girişe bile mukabele etmiş, mukavemet göstermiş. Birkaç kişinin ölmesine sebebiyet vermiş. Son cinayetlerini dahi işlemiş Ebu Cehil'in oğlu Yemen'e kadar kaçmıştı. Binbir tehlikeyi göz önüne alan, kalbi imanla dolu hanımı yaya Yemen'e kadar gitmiştim. Kocasını ikna etmiştim. Gel şu merhamet kaniyem, şu af pervere dehalet et. Gel Hazreti Muhammed'e dehalet et. Gel şu Reuf-u Rahim'e sen de kovanı bir saldırı ver demiştim. İkrime diyor ki ben de geldim. Hanım beni ikna etti, geldim. Huzuru Risalet Penahi'ye geldim ama o dakikaya kadar ona karşı yaptığım şeyler sadece cürümden ibaretti. Başımı kaldırıp da yüzüne bakamadım. Hanımıma işaret ederek dedim ki ya Resulallah, Senin kereminden bahsederek bu hanım geldi dedi ki beni de affetmişsin. Yani benim gibisi de affedilir mi? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dolu dolu yağmur taneleri gibi, hani dolu bir buluttan dökülen yağmur taneleri gibi orada dökülürken evet la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen herkes affedilmiştir diyordum. Ve İkrime başka bir İkrime oluyordum. Bu atmosferin içine giren, onda eriyen, Muhammedi bir hüviyet kazanan bu müsamaha ahlakının tesiriyle yüzlerce ve binlerceydim. Bunlar öylesine samimiyetle bu davaya dehalet ediyorlardı ki, daha Fahri Kainat Efendimizin vefat etmesinden 2-3 sene geçmemişti ki, İkrime Yermuk'ta altında öleceği bir bayrağın altında savaşırken Yemame'de de aynı kahramanlığı göstermiştim. O büyük soylu Haşimiye veya Kureyşi'ye yakışır eda ile Bedr'in ashabına seslenmiş, Uhud'un ashabına seslenmiş, Hudeybiye ashabına seslenmiş, Resulullah'ın bayrağını düşürmeyelim demişti. Resul-i Ekrem'in bayrağı yere düşmemişti. İkrime'nin kolu kanadı kırılmıştı. Bacakları kesilmişti. Onu tanınmaz halde bulmuşlardı ama Muhammedur Resulullah yere düşmemişti. İşte Resul-i Ekrem'in rıfkı re'feti, işte şefkat ve insaniyeti. Böylesine en katı buzdan dağları dahi eritiyor. Onlara kendi sinesinde yer veriyor. Kin ve nefrete gelince o ancak şeytanın yaptığını yapıyor. O insanlarda katılık meydana getiriyor. O insanları kaçırıyor. O insanların küfür ve küfranına, dalalet ve tuğyanına sebebiyet veriyor. Muhammedi bir cemaate tekrar sesleniyorum. Siz insanlığın gönlüne ancak rıfkı re'fetinizle girebileceksiniz. Müsamaha ahlak atmosferinizde katı insanları eritebileceksiniz. Buzdan dağlar sizin şefkatiniz karşısında eriyecek, insanlığınız karşısında eriyecek ve kinden uzaklaştığınız nispette Allah'a ve Allah'ın Resulüne yaklaşmış olacaksınız. Allah'ın yardımı ve nusreti sizinle beraber olsun. Rabbim bu necip milleti rıfk-ı re'fet içinde payidar eylesin. Kin, nifak ve şikakı kalbimizden kal eylesin, nez eylesin ve bizi onunla tezyin buyursun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'al Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun.